Malumunuz son günlerde Kardemir Karabük Spor'un kongresiyle ilgili bir sürü haberler hem sanal basında hem normal yazılı ve görsel basında yer almaya başladı. Haklı haksız bir sürü eleştirilere muhatap olmaya başladık. Bu minvalde bizler de sizlerin vesilesiyle hem sizlerle hem halkımızla bu konuyu paylaşalım. Yaşananlar nelerdir? Karşılıklı bir mütalaa edelim ve halkımızı da bilgilendirelim adına böyle bir basın toplantısı yapmayı uygun gördük. Malumunuz cumartesi günü Kardemir Karabük Spor'un bir olağanüstü kongresi oldu. Bu olağanüstü kongre olana kadar cumartesi, cuma akşamı, daha doğrusu cuma gecesi saat on bir on ikiye kadar bizim Karabük Spor'un bu kongre süreciyle ilgili hiçbir şeyinden haberimiz yok. Hiç kimseyle en ufak bir görüşme yapmamışız. En ufak bir müdahalemiz söz konusu değil. Zaten hep ifade ediyoruz. Karabük Spor siyasetin üstünde olmalı. Farklı değerler taşımalı. Onun için Karabük Spor'un siyasallaşması, siyasi bir görüntü gö- göstermesi, böyle bir görüntüye bürünmesi bizim tasvip ettiğimiz bir konu değil. Bu vesileyle de zaten biz siyasi bir parti olduğumuz için böyle bir yönteme, böyle bir mücadeleye de girmemiz asla söz konusu olamaz ki girmedik. Tabii ki burada olayın ana teması, olayın çıkış noktası özellikle Cuma gecesi beni Kardemir'den bir çaya davetle başlıyor. Bunu da açık açık sizlerle çok net bir şekilde anlatmak istiyorum. Zira gerçek tek, tektir ve dört tane de muhatabı vardır. Cuma günü saat on ikiye çeyrek kala ben bir misafirlikteyim. Konularla hiç alakam yok. Beni Kardemir Genel Müdürü Sayın Fadıl Demirel telefonla arayıp "Sayın Başkanım, biz yol bulanın evindeyiz. Bir gelseniz de bir çay içsek" diye davet ettiler. Ben de kendilerine dedim ki saat çok geç oldu ve misafirlikteyim, çoluğum çocuğum da var. Bu saatten sonra gelme işi zor olacak. Konu nedir diye sorduğumuzda Karabük Spor'un gündemiyle ilgili bir sohbet etmek istiyoruz dediler. Ben de o konuda duruşumuz çok açık ve net. Yani bu konuda biz hiç yokuz, sohbet edecek bir şeyimiz de yok. Bunu yapacak kişiler ve muhatapları bellidir. Onlar yapsınlar. Yani gelmesem de olur dememe rağmen ısrarla ya bir çay içsek, bir sohbet etsek güzel olacak demelerinden dolayı ve davet eden kişilere de baktığınız zaman değerli arkadaşlar, Karabük'ün en büyük sanayicisi. Karabük'ün en büyük sanayisinin genel müdürü. Böyle bir davete ya pardon ben gelmiyorum kadar basit bir yaklaşımında doğru olacağını düşünmüyorum. Saygımız gereği evet bu davete icabet ettik. on iki buçukta gelebileceğimi söyledim ve on iki buçukta bu davete gittik.
Bu davete gittikten sonra Karabükspor'daki gelişmelerle ilgili bir mütalaa edelim dediler. Ben de ya şu ana kadar, şu saate kadar benim Karabükspor'la ilgili hiçbir konudan bilgim yok. Kongre süreciyle ilgili. Hiçbir bilgim olmadığı için ben neyi mütalaa edeyim? Saat gecenin on iki buçuk biri olmuş. Bu saatten sonra mütalaya da ihtiyaç yok ve ben bir siyasi partinin il başkanıyım. Hep ifade ediyoruz. Kardemir Karabükspor siyaset dışı kalmalı. Siyasetin üstünde Karabük'ün bir değeri olarak durmalı. Bunu dün de ifade ettik, bugün de ifade ediyoruz, yarın da ifade edeceğiz. Ve gittiğimizde orada Şefik Dizdar'ın başkan adaylığından çekildiğini, Taner Canyurt'un devam edeceğini, Taner Canyurt beyefendi de orada. Zaten dört kişiyiz. Sayın Yolbulan, Genel Müdürümüz Fadıl Demirel ve Taner Canyurt devam edeceğini, bu konuda bizim önerilerimiz, tavsiyelerimiz karşılıklı bir e, sohbet olması gerektiği açısından bizleri davet ettiklerini ifade ettiler. Ben değerli arkadaşlar çok net ifade etmek istiyorum. Çünkü basında bazı açıklamalar var. Hakikaten üzüyor, canımızı sıkıyor. Şefik Dizdar'ı Karabük'ün bir büyüğü olarak bilir, tanırız. Karabük'ün iyi bir sanayicisi olarak bilir, tanırız. Kendisine hürmet ederiz, kendisine saygı gösteririz. Asla bizim Şefik Dizdar ismiyle ilgili en ufak bir sorunumuz olmaz, olamaz. Çünkü kendileri Karabük için bir değerdir. Bunu bilecek kadar da aklı selimiz hamdolsun. Ve benim olduğum noktada, bakın çok net söylüyorum. Benim olduğum noktada Şefik Dizdar'la alakalı bir kelam dahi edilmemiştir. En ufak bir kelime dahi edilmemiştir. En nihayetinde oradaki toplantımızda, oradaki çay sohbetimizde ben bizzat kendilerine bugüne kadar biz on bir yıllık iktidarız. Kurulduğu günden bugüne kadar da partim içerisinde aktif görevlerde bulundum ve aktif siyasetime devam ettim. on bir yıldır biz Karabükspor'a bir tane arkadaşımızı AK Parti'yi temsilen verelim gayretinde olmadık. Böyle bir diyalogumuz, böyle bir iletişimimiz olmadı, böyle bir gayret içinde de olmadık ve bugüne kadarki ilerleyen süreçte de bunun böyle olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Bugünden sonra da emin olabilirsiniz, partiyi temsilen Karabükspor yönetimine bir kişiyi daha dahi koymak gibi bir niyet içerisinde değiliz. Çok enteresandır, olaylar üst üste örtüşüyor ve bu konuda bize çok ciddi bir fatura kesiliyor.
Tabii ki biz gerçekleri ve olayı bilen insan olduğumuz için, bizzat içinde de olduğumuz için bu konuda gönlümüz çok rahat ne yaşandığını biliyoruz. Hiç müdahil olmadık, hiç müdahil olmayacağız. Bunu da defaten tekrar tekrar ifade ediyoruz. Ve ben o akşam bir tane dahi isim telaffuz etmeden, çok net konuşuyorum bakın. Bir tane dahi isim telaffuz etmeden oradan çayımızı içtik ve ayrıldık. Benim bu konuşmamı hem Yol Bulan Bey'le hem genel müdürümüzle hem Taner Canyurt'la çek edebilirsiniz. Varsa farklı bir durum gelirsiniz, tekrar mütalasını yaparız. Ve o gün oradan ayrıldıktan sonra yarısı gün, yani cumartesi günü kongre olup bittikten saat on iki buçuk bir civarlarında Karabük Spor'un yönetimini değişik değişik insanlar arayıp bana okuyorlar. Okunmasının altında yatan gerçek de Karabük Spor'un yönetiminden iki tane arkadaşımız, Karabük İl Yönetiminde, AK Parti İl Yönetiminde görev yapan iki tane arkadaşımız. Bir tanesi İhsan Mutlu, bir tanesi Hüseyin Akgün. Listede çıkmasından dolayı. Tabii bunu duyunca biz de şaşırdık. Zira bu konuda benim haberim yok. Bunun yanında yönetime giren arkadaşlarımızın da haberi yok. Yalnız bir tane arkadaşımızın, İhsan Mutlu'nun Yol Bulan'ın yanında mali danışman olarak çalıştığını hepimiz biliyoruz. Bu o vesileyle muhtemeldir ki listeye yazılma ihtiyacı hissedildi ve bundan bizim haberimiz yok. Bu arkadaşlarımızla hemen bir telefon görüşmesi yapıp ya böyle böyle bir şey var, biz bir duruş gösteriyoruz. Karabük Spor yönetiminin siyasallaşmaması, siyasi bir görüntü vermemesi adına bizim net bir tavrımız var. Bu tavra karşılık listeden sizin isminizin çıkması yanlış bir görüntüdür, yanlış bir olgudur. Biz bunun böyle olmasını arzu etmiyoruz diye ifade ettiğimizde kendileri de aynı şekilde yorum yaptıklarını ifade ederek istifa etmelerinin doğru olacağını kanaat getirdik. Ve hemen aynı gün Taner Canyurt beyefendiye bize görev vermeyin, biz istifa edeceğiz. Bugünden size sözlü olarak beyan ediyoruz. Pazartesi günü de istifa dilekçelerimizi noter kanalıyla size göndereceğiz diye bilgilendirmeyi de yapmışlardır. Şimdi bunlar böyle olunca biz olayın hiçbir tarafında değiliz. Düzgün, net bir duruş gösteriyoruz havasında iken enteresan açıklamalara muhatap oluyoruz. Buyurun. AK Parti İl Başkanı Ömer Ayar'ın Karabük Spor'a siyaset soktuğunu iddia eden belediye başkanı diye başlıyor. Ve bunun akabinde Ufak ufak notlar okumak istiyorum. Mutullah Yolbulan'ın evinde Ömer Ayar'la beraber yeni bir liste hazırlıkları başlamış. Mehmet Ali Bey'in yönetimine adam vermediği yerde Şefik Bey'in Mehmet Ali Bey'den adam istediği saatte il başkanı Mutullah Yolbulan'ın evinde yönetim oluşturuyor. Ve yine devam ediyorum. En son görüşmesinde Şefik Dizdar'a sen çekil dendiği zaman il başkanı da oradaydı. Yeni yönetimde yeni yönetimde oluşturuyordu. Değerli arkadaşlar, buradan açık ve net konuşuyorum. Ben Karabük Spor yönetimine bir tane dahi isim telaffuz etmedim ve özellikle kendilerine dedim ki benim il yönetimimden kimseyi Karabük Spor'un yönetimine almayın arkadaşlar. Şık olmaz, doğru olmaz. Karabük Spor siyasallaşmamalı. Ben böyle bir tavır gösterirken, ben oradayken ne konuşulduğunu, ne sohbet edildiğini çok net bilirken, orada olmayan, konunun özünü bilmeyen, sadece itham etmek ve buradan doğru siyasi bir baskı yapmak isteyen kişilere de buradan şiddetle karşı çıktığımı ifade etmek istiyorum. Ayıptır, terbiyesizliktir.